Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Fisher Price'ın eğitici köpekçik yürüteç ürününü anlatacağız. Evet, ürünümüze geçiyoruz. Kutusunu açtık, montajını yaptık. Arkadaşlar, aldıktan sonra arkasında bu şekilde parçaları vidalı şekilde tornavidayla vidalamanız gerekiyor. Parçaları tek tek, bilginiz olsun. Bu şekilde tekerlekleri ayrı ayrı. Biz montajını yaptık.
Hadi yürümeye başlayalım.
Ürünün
Yürüyorum, yürüyorum.
arkasında burada
İlk adımlarımı.
kapalı,
İkinci seviye. Hadi yeni bir şeyler.
birinci hoparlör, ikinci hoparlör diye
İkinci seviye. Hadi yeni bir şeyler öğrenelim.
açılıyor.
Hem de İngilizce.
Sesini kısıp yükseltmek için birinci ve ikinci kademe var.
Hadi birlikte yürüyelim.
Evet, ürünümüz bu şekilde. Hareket sensörü var. Hareket ettikçe kendi kendine müzik çalıyor. Hadi yürüyelim, hadi birlikte yürüyelim diyor. Gördüğünüz gibi.
Evet, devam et. Yürüyorum, yürüyorum. İlk adımlarımı attım. Oley!
Tekerlekleri sert olduğundan dolayı
Bu, yürüyebiliyorsun.
tahtada ve halıda güzel bir şekilde yürüyebiliyor. Kayıp düşmüyor çocuk.
Hadi yürümeye başlayalım.
Evet, burada
Yürüyorum. Birinci seviye. Hadi biraz eğlenelim.
ürünün 3 farklı modu var. Birinci seviyedeyiz. Birinci seviyede burnuna dokunduğumuz zaman gördüğünüz gibi o benim burnum diyerek gülüyor.
O benim burnum. <laughs> Benim burnum kırmızı. O benim burnum. <laughs>
Gördüğünüz gibi bu şekilde. Buradan renkleri öğreniyor, sayıları öğreniyor. Yuvarlak, kare, üçgen olmasını öğreniyor.
Kırmızı, daire, 1. Sarı, kare, 2. Yeşil, üçgen, 3.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Burada da bir hikaye kitabımız var. Bir sayfalık.
10 tane balon. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak, G, H, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, V, Y, Z.
Evet, burada çocuğunuzun çevirmesini sağlayan bir oyuncak var. Sonra burada Bir tuş olarak bir şey yok ama çocuğun tamamen el hareketlerini geliştirmesi için yapılmış bir oyuncak parçası koymuşlar buraya da.
Evet, devam et.
Burada da yine aynı şekilde yuvarlak, üçgen ve kare, daire, üçgen ve kare şeklinde şeyler var.
Hadi yürümeye başlayalım.
Resimleri var. Burada renkler var. Çevirebiliyor. Böyle boş. Burada da bir iki parça oyuncak koymuşlar. Bu var. Başka da bir şey yok. İkinci seviyeye geçiyoruz.
İkinci seviye. Hadi yeni bir şeyler öğrenelim. Hem de İngilizce.
Evet, burada İngilizce kelimeler söylüyor.
Burun. Nose. Burnumla tüm kokuları alırım. Burun. Nose.
Yine hikaye kitabını çeviriyoruz.
Elmalar kırmızıdır. Hadi birlikte yürüyelim. 10 tane balon. Kırmızı. Red. Daire. Circle. Bir. One. Sarı. Yellow. Kare. Square. İki. Two. Yeşil. Green. Üçgen. Triangle. Üç. Three.
Evet, bu iki de böyle.
Daireyi bulabilir misin? Üçüncü seviye. Hadi taklit edelim. Yaşasın. Hapşu. Affedersin. <laughs> Hapşu. Affedersin. Hadi birlikte yürüyelim. Evet, devam et. Elmalar hem sağlıklıdır hem de lezzetli. Bir balon getirmiş, maymuncuk ve kurbağa, kırmızı, pembe ve de mavi, bu parti senin için.
Evet, oyuncak bu şekilde.
Dürüdü. Hadi yürümeye başlayalım.
Gördüğünüz gibi teşvik edici cümleler ve müzikler var. Bebeğinizin her adımını ödüllendiriyor. İnce motor becerilerini güçlendiren 7 tane aktivite var. İşte ışıklı burun ve piyano olmak üzere. Yani 75'ten fazla şarkı, ses, melodi ve cümle diyor ama hani çok da öyle fazla bir şey yok. Gördüğünüz gibi öğretilenler alfabe, sayılar, renkler ve şekiller. Yani İngilizce kelimeler ve işte ufak tefek birkaç cümleler kuruyor. Bu şekilde ürün 6 ay ile 36 ay arasında kullanılabilir. Fiyat olarak değer mi? O sizin tercihiniz. Ama biz aldık, değdi. Bunun sayesinde yürümeye heveslendi. Yani birkaç adım da olsa atmaya başladı. Kullanabilirsiniz. Biz memnun kaldık. Siz de kalırsınız umarım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayalım. Bir başka oyuncakla tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.